Evi Ümit'in sözünü dinle. Olur mu tatlım? Tamam. Hadi bakalım, o halde artık gidiyoruz. Hiç merak etme Barbie, alışveriş merkezinde çok eğleneceğiz.
Hmm. Yok, bunlardan istemiyorum. Ümit, gidebiliriz.
Evi o kadar oyuncakçıyı gezdik. Sadece bunları mı beğendin?
Evet. Aa, Ümit, benim çişim geldi.
E, tamam. Hadi gel tuvalete gidelim. İleride bir yerde olacaktı. Gel bakalım. E, burası erkekler tuvaletiymiş galiba. Diğer tarafa gidelim.
Ümit, gitme bak. Burası kızlar tuvaleti. Bu işaret kız işareti değil miydi?
Ee, iyi ama burada da yukarıda kadın işareti, aşağıda da erkek işareti var. Nasıl bileceğiz? Hmm, belli ki birisi şaka yapmış. Bir bakalım. Çaktırmadan bakacağım. Pardon, içeride kimse var mı? Erkek mi, bayan tuvaleti mi, ona bakacağım. Burası erkek. İşaretler doğru yerlerine gitsin bakalım. Hı. Kadın, kadın. Erkek, erkek.
Çok sıkıştım, çok sıkıştım. Hemen yapacağım. Ay, dur, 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 dur.
Evi, burası umumi bir tuvalet. Yani herkesin kullanabildiği bir tuvalet. O yüzden e, <laughs> yapmadan önce bazı küçük önlemlerimizi almamız lazım. Burası büyükler için. Ah, bu küçükler için tuvalet. Şimdi klozeti dikkatlice kaldırdık. Burada hiç duvarda asılı ya da üzerinde herhangi bir düğmesi olan klozeti örtecek bir kağıt ya da ambalaj yok. O yüzden onu örtmek için tuvalet kağıdı kullanacağız. Şöyle iki parça kopartalım. Hop. Oturacağımız yere dikkatlice serelim. Hı. Tuvalet hazır. Geç bakalım evi. Kapatıyorum evi. Sana kolay gelsin. Bitince haber ver. Hı hı. Evi beklerken aslında şunların bir tanesini kendime almıştım. Açabilirim. Yeşili açacağım. Hmm, göründüğü gibi bayağı pis bir tuvaletmiş. Kapağı kaldıralım. O soru işareti var. Demek ki içinde bir şeyler var. Hadi açalım. Hop.
Hmm, demek ki temizlenmemiş tuvalette yaşayan bazı mikroplar bunlara benziyor olabilir. Ugh. Bitti mi Evi?
Bitti.
Hop. Tamam. Şimdi hiçbir yere dokunmadan sen kalk bakalım. Tamam. Hop, dikkatlice. Evet, şu yere düşmüş diğer tuvalet kağıdı parçalarını alalım. Güzelce şöyle silelim. Tuvalet kağıtları çöp kutusuna. Bunu ellerim değmeden basabilecek bir yer yok. O yüzden elimdeki tuvalet yine peçeteyi kullanarak hop içine atabilirim. Ve son olarak kapağı kapatıyoruz. Sifona basıyoruz. Evi dur dur dur. Elleri yıkayacağız şimdi de. Elleri yıkamadan buradan çıkmamalıyız. Şimdi gel bakalım.
İlk önce sabun alıyorum.
Hı hı.
Ve yıkıyorum.
Mükemmel. Yine elleri hiçbir yere değdirmeden güzelce kuruluyoruz. Ve kuruladığımız peçeteyle musluğu da kapatıyoruz. <clears throat> Çıkabiliriz. Oh, oyuncakları unutmayalım. Evet. Artık çıkabiliriz.